Merhaba Akrep Burçları. Bakalım bu hafta Azize'nin Sırrı açılımı size neler söyleyecek? Hajo Banzhaf'ın tavsiye ettiği açılımlardan bir tanesi Azize kartını dikkate alarak bu açılımı oluşturmuş. İçinde bulunduğumuz durumla ilgili detaylı bilgi veren açılımlardan biri. Evet, önce mesele nedir? Ona bakalım. Evet, değnek üçlüsü. Güzel bir fırsatla karşılaşacaksınız ya da çok parlak bir fikir gelecek aklınıza. Var olan bir şeyin büyütülmesi, geliştirilmesi, bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili bir konu olabilir bu. Siz tam olmanız gereken yerden bakıyorsunuz manzaraya, detayları da görebiliyorsunuz. Ne yaptığınızda hangi sonuçla karşılaşabileceksiniz onu da görebiliyorsunuz. Yani olayı e, büyük e, çerçeveden, yani büyük tabloyu da görebiliyorsunuz yani. Dolayısıyla burada kendinizden şüphe etmeye gerek yok. Evet, bu güzel bir fırsat ya da güzel bir fikir. Ama biraz zamana ihtiyacınız var. Hemen uygulanacak bir şey değil bu. Bunun farkında olun. Evet, siz çok heveslisiniz, çok isteklisiniz. Bu sizi çok heyecanlandırmış olabilir. Ama dediğim gibi biraz sabretmek gerekiyor. Peki bu yolun üzerinde olan şey nedir acaba? Bu destekleyici de olabilir, engelleyici de olabilir. Ondan dolayı buradaki kart ekstra önemlidir diyebiliriz. Kupa Prensi'ni görüyoruz. Bakın bu konu belki de bir çocukla ilgili ya da çocuklarla ilgili olabilir ya da yirmi yaş civarındaki genç insanlarla ilgili de olabilir. Ve burada bakın hani kendinizi hazır hissediyorsunuz. Burada bunu da görüyoruz ama vazgeçme eğilimindesiniz de. Yani şimdi burada hem keyif alacağınız hem de hoşunuza gidecek, böyle eğleneceğiniz belki de bir konu bu. Ama çok sağlam bir pozisyon değil Prens kartı olduğu için. Yani bir vazgeçmeye çok daha yakınız burada. Küçücük bir olumsuz gelişme olduğunda hemen vazgeçeceğiz, geri adım atacağız burada. Ama bunu yapmayın diyor Kupa Prensi. Madem bu pozisyona geldiniz, bu değerli bir an, değerli bir e, duygu. Ondan dolayı e, buradaki durumunuzu sağlamlaştırmak için elinizden geleni yapmalısınız diyor. Peki ne hissediyorsunuz acaba? Ona bakalım.
Evet. İşte burada bir vazgeçme. Ee, yine bir meyil hissediliyor olabilir. Yani önemli değil e, diyerek ve rıza göstererek bizim için çok önemli olan ya da çok sevdiğimiz bir şeye sırtımız dönüp gitmek gibi bir durum anlatılıyor burada. Ya da bir kişiye, e, bir kişiden vazgeçme gibi bir durum da olabilir. Ama burada bakın yanlış bir zamanda vazgeçiyor olabilirsiniz. Bir adım daha atsanız mutluluğun, memnuniyetin kartı olacaktı bu kupa dokuzlusu olacaktı mesela. Ama e, burada e, hani çok çaba harcadınız, çok zamanınızı verdiniz, çok emek verdiniz ama e, dediğim gibi artık olmuyorsa olmuyor noktasına gelmiş olabilirsiniz burada. E, ama işte burada karamsar olduğunuzu kabul etmelisiniz diyor kupa sekizlisi. Yani çabalasam da elde edemeyeceğim ki ya da çabalasam da e, bir şey değişmeyecek ki diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu bakış açınızı değiştirmeniz gerektiğini söyler kupa sekizlisi. Diğer karta gelelim. Güçlenmekte olan etki ya da yaklaşmakta olan konu nedir acaba? Aşıklar kartını görüyoruz bakın. Belki de burada eğer bir partneriniz varsa, aklınızda kalbinizde bir kişi varsa onunla birbirinize ne kadar uyumlu olduğunuz, ne kadar yakıştığınızı fark edeceğiniz bir an yaklaşıyor diyebiliriz. Ya da yoksa partneriniz, o zaman belki de böyle bir kişiyle karşılaşma, böyle bir kişiyi fark etme ihtimali yaklaşıyor diyebiliriz. Onun haricinde tabii aşıklar kartı seçim yapmamız gereken zamanları da anlatır. Duygusal konularla ilgili olmak zorunda değildir bu. Temelde bir şeyi yapmakla yapmamak arasında kalırız. Eğer yapmazsak tabii ki, yani iki seçenek gelir yani önümüze, bunu yapmamayı tercih edersek o zaman tabii ki bu kolay seçenektir. Rutinimizde kalacağız, zahmetsiz, bir zorluğa katlanmamız gerekmiyor. Endişe edeceğimiz herhangi bir şey yok ama tatsız tuzsuz bir seçenek bu. Fakat eğer ki yapmayı tercih edersek burada bir zahmete katlanacağız tabii ki, zor geliyor bize biraz, endişeleniyoruz da bir yandan, korkuyoruz da ama bunu yapmalısınız diyor. Yani bu seçeneği değerlendirmelisiniz. Çünkü orada sizin tahmin etmediğiniz bir şey olacak. Ufkunuzu açacak, belki de bir tecrübe yaşayacaksınız ya da bir bilgiye ulaşacaksınız. Sizi çok şaşırtacak. O yüzden bunu kaçırmamalısınız diyor Aşıklar kartı. İnançla kararınızı verin ve uygulayın. Peki gücü azalmakta olan etki nedir ya da uzaklaşmakta olan konu? Şimdi kılıç beşlisi bakın, bu konularda zaten bir çatışma olmuş gibi gözüküyor burada. Kılıç beşlisinde bir savaş olmuş burada ve sanki bir kazanan bir kaybeden varmış gibi gözüküyor. Halbuki bunun bir yanılgıdan ibaret olduğunu söyler. Yani kazandım diye düşünüyorsanız mesela bir çatışma oldu efendim, e, burada diyelim ki istediğiniz bir şey vardı, bunu çok ısrar ederek yaptırdınız diyelim ki, bundan dolayı da kazandım diye düşünüyorsunuz kendinizi.
Halbuki burada kaybeden tarafta olabilirsiniz. Çünkü burada belki de karşınızdaki kişiyi göremeyeceğiniz kadar uzaklara savurdunuz. Yani onu çok kırdınız belki de. Yani çok uzaklaştırdınız belki de kendinizden. Ondan dolayı burada gerçekten kazanmış mı oluyorsunuz yani? Ya da e, tabii ki bunun yansımaları da olacak. Yani bu sizin zihin dünyanıza dönüp durabilir bu çatışma. Ama bunun başka roundları da olabilir. Yani orada da roller değişebilir. Bunun da farkında olmalısınız diyor. Yani ilişkilerde rekabetçi misiniz acaba? Bu konuda biraz bu yönünüzü törpülemeniz gerekiyor olabilir der. Ya da burada kaybeden tarafı da görüyoruz elbette. Kendinizi kaybeden olarak mı görüyorsunuz acaba? Yani o e, işte e, karşı taraf istediğini yaptırdı. Yani bir şekilde o yüzden de hani kabuğunuza çekildiniz, bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz ya da beklentiniz vardı, çok ısrar ettiniz ama yaptıramadınız mesela. Hani böyle bir durum olabilir. O zaman da kaybeden diye hissediyorsunuz kendinizi. Ama dediğim gibi yani yine yanıltıcı bunlar. Fakat burada tabii kaybeden taraf olarak görüyorsanız kendinizi, o zaman şunu düşünebilirsiniz. Yani ben neden kaybettim? Yolum, yöntemim, stratejim mi yanlıştı acaba? Yani bunları belki de düşünüp değerlendirmeniz gerekiyor olabilir ama kesinlikle bu konuda hani duygusal olmayın, mantıklı e, olaya yaklaşmanız gerektiğini söyler. Gelelim diğer karta. Burada da karanlıkta olan, sizin fark etmenizin biraz daha zor olduğu ya da planlarınızda olmayan konu nedir? Onu görmüş olacağız. Tılsım Kralı kırk yaş civarında daha büyük bir erkeği ifade ediyor. Belki de böyle bir kişiyle bir iliş, iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde tabii ki Tılsım Kralı çok uzun zamandan beri düşündüğümüz, tasarladığımız, yapmak istediğimiz bir şeyle ilgili olarak artık nihayet bir fırsat yakalayacağımızı söylüyor. Belki de bu değnek üçlüsünde bahsettiğim konuyu çok fazla beklemeniz gerekmeyecek. Yani bunu çok daha kısa bir süre içerisinde hayata geçirecek olabilirsiniz. Burada önemli olan, bakın zaten burada hani somut bir şeyler ortaya çıkarmayla ilgilidir. Bu yapmak istediğiniz şey, bir şeyleri inşa etmek, oluşturmak, ortaya çıkarmak, tamir etmek, yenilemek, güncellemek gibi bazı somut şeylerin ortaya çıkarılmasıyla ilgili olabilir. İlişkilerle ilgili ise bunun artık tarifinin yapıldığı belki de, hani ilişkiye daha başlanmamıştır mesela, artık bunlar belki de karşılıklı olarak daha net bir şekilde ifade edilecek olabilir. Ya da ilişki devam ediyorsa burada belki de bir sözlenme, nişanlanma, evlenme kararının verilmesi gibi artık daha somut ilişkinin daha somut bir haritasının çizildiği bir zamanı da anlatıyor olabilir ama burada tabii ki aceleci olmamamız gerektiğini söyler Tılsım Kralı. Burada sürecin içinde olun, sürecin farkında olun. Yani kullandığınız yollara, yöntemlere, davranışlarınıza, tavırlarınıza belki de ne kadar özen gösterirseniz sonuç sizi o derecede tatmin edecek diyor. Ama burada aceleye getirirseniz, bir an önce bitireyim, bir an önce sonuca varayım düşüncesinde olursanız o zaman sonuç sizi tatmin etmeyecek diyor. O yüzden biraz daha burada sabırlı, özenli, dikkatli olmamız gerekir diyor. Gelelim sonraki karta. Aydınlıkta olan, planlarınızda olan ya da görmenizin daha kolay olduğu konu. Azize kartını görüyoruz. Bu hafta sanki bütün burçlarda Azize kartını gördük. Ee, yani çok güzel bir kart. Evet, e, koruyucu kartlardan bir tanesidir. Yani burada sanki birileri tarafından korunuyormuşuz gibi bir hissiyat yaşarız mesela. O yüzden güzel tabii ki. Şimdi Azize bir kadın tabii ki e, bize enerji veren, koruyan, kollayan, destekleyen, e, genel olarak anne özellikleri gösteren bir kadındır. Birdenbire karşımıza çıkar ve bize bir yardımı dokunur. Belki de söylediği bazı şeyler bizim ufkumuzu açacak olabilir. Çok işimize yarayacak şeyler söyleyebilir bize. O yüzden can kulağıyla dinleyin o kadını der Azize kartı. Ya da burada birdenbire karşımıza çıkar, bize bir yardımı dokunur. Yani o yardımı geri çevirmeyin. İşiniz daha kolaylaşır. Onun yardımına ihtiyacınız var. Bunu kabul etmelisiniz diyor Azize kartı. Ya da burada tabii karşılıklı enerjiler vardır. Sizin koruyup kolladığınız, desteklediğiniz bazı kişiler varsa onları da e, bunları göstermeyle ilgili uygun bir zaman. Bunu da yine değerlendirin diyor. Ya da mesela başkalarına tavsiye verirken belki de kendimize e, kendimizin işine yarayacak bazı şeyleri söylerken kendimizi bulabiliriz. Buna da dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor. Kendimizi de can kulağıyla dinlemeliyiz yani. Belki de bir olayı, bir durumu tarif ederken tam da kendi içinde bulunduğumuz durumu tarif ediyoruzdur mesela. Yani burada kendimize kulak vermeliyiz diyor Azize kartı. Bir bekleme aşaması anlatılır elbette. Yani birilerine ulaşmak istiyoruz ama ulaşamıyoruz. Bu bizim canımızı sıkıyor. Sabretmek zor geliyor. Ya da bize aynı şekilde birileri ulaşmak istiyor, özlediler ama bir türlü ulaşamıyor, ulaşamıyorlar. Ama bu bekleme aşamasının her iki tarafa da iyi geleceğini bilin diyor Azize kartı. Belki de yani bazı şeyleri seziyorsunuz, sezgilerin güçlü olduğu anlardır ama bir türlü ifade edilemezler. Su olduğu, su grubunu temsil ettiği için. Yani burada söze dökülemiyor. Ama bunun için de kendinize yüklenmeyin. Biraz zaman geçmesine izin verin. Anlayacaksınız. Daha anlamlı hale gelecek, merak etmeyin de diyor. Gelelim sonuç kartına bakalım bu konu nereye gidiyor?
Evet, ustalığın, uzmanlığın kartına gidiyor. Güzel bir sonuç oldu. Tılsım üçlüsü. Bakın şimdi sizin yabancı olduğunuz bir şey değil zaten. Ama bu defa ortaya çıkardığınızda, yaptığınız şey görüldüğünde bunun bir ustalık, uzmanlık işi olduğu size anlatılabilir. Ya da işte tebrikler, takdirler, beğeniler alabilirsiniz. Ya da burada tabii hani zor bir görevin en iyi şekilde tamamlanması da anlatılıyor olabilir. Üç kişinin bir araya gelmesi gibi bir durum da söz konusu olabilir burada. Belki de bir konunun çözümüyle ilgili olarak üç farklı bakış açısına ihtiyaç vardır. Ya da uzman bir kişinin konuya dahil olması gerekiyordur. Yani o kişiye de ulaşmanız gerekiyorsa hani bunu da e, vakit kaybetmeden yapın diyor. Ya da bazen şöyle de olabiliyor. E, siz bir konuyu çözüme kavuşturabilmek için yetenekleri, bilgisi, tecrübesi ayrı ayrı olan iki kişiye başvurursunuz. Mesela uzmanlığı iki, iki farklı konuda uzmanlığı olan o iki kişiye sizin ulaşmanız gerekiyordur. Fikir alırsınız, onlardan bilgi alırsınız ya da tecrübelerinden faydalanarak konuyu çözüme kavuşturursunuz mesela. Hani bunları da yapmanız gerekiyorsa kendi kendinize çözmeye çalışmayın yani diyor burada Tılsım üçlüsü. Gelelim sır kartına. Şimdi burada eğer büyük arkanlardan biri çıkmışsa bu konuyla ilgili size detay bir bilgi verilecek diyebiliriz. Ama küçük arkanlardan biri çıkmışsa bir sebepten bu sır sizinle paylaşılmamış olacak. E, yorum yapmadan kapatacağım. Şimdi e, bunun sebebi ne olabilir? Belki de biraz zamana ihtiyaç vardır o ekstra bilgiyi elde edebilmek için. E, ya da e, yani burada belki de bazı şeyleri sizin çözmeniz gerekiyordur kendi kendinize ya da sizin yapabileceğiniz bir şey yoktur artık ekstra. Yani belki de başka bir sebepten dolayı bu sır sizinle paylaşılmamış olacak. Tılsım dokuzlusu küçük arkanalardan biri. Dolayısıyla yorum yapmadan kapatıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.